Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber Car Drift Driving Simulator oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben Hasan Hüseyin Epik. Namı diğer Epik Hasan yirmi üç arkadaşlar. Play game diyelim. Drift Mode. Ama
Hey! How
yani bu olmadı. Bu hiç olmadı. Evet arkadaşlar geldim de Arrow buttons. Allah'ım. Üf, yani kasmasan olmayacak mı? Kasmasan olmuyor mu kardeş? Hı. Haydi arkadaş. Bir, iki, üç başladı. Bakalım. Sarı tofaş mı? Sarı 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 tofaş mı yoksa siyah tofaş mı? Ha? Lan oralar ya da yangın mı var? Bak bak bak. Adama bak, rekora gidiyor ha. Heh.
Evet. Sarı Tofaş sıfır. Siyah Tofaş bir. İzini gördüm. Yetişeceğim sana kardeş. Bakın hep tozları tozları ben onu göremiyorum. Ha, sadece tozlarını görebiliyorum ha. Heh. Hani efsane gittik. En sonda berbat olduk ya. Sarı Tofaş sıfır, pem ay ay sarı Tofaş sıfır, siyah Tofaş iki. Ya ya Rabbim sen bana sabır ver. Adamın daha şeyini de göremiyoruz, tozunu. Gördüm anda arabayı gördüm ha. Bak. Böyle saçma sapan bir şey yok. üç oldu değil mi? Bak lastik izlerine bak. Abi biz o arabanın tozunu bile ne göremeyiz. Allah, arabayı gördüm ben. Allah'ım ya Rabbim sen bana sabır ver. üç mü oldu? Az fark varmış ha. Sarı Tofaş sıfır, siyah Tofaş üç. Bari bir tane şeref sayısı getirecek ya. Yani bir kere yirmi bire sekiz yenildim, o da Drift üçte de. O da ikinci videomuzdaydı. İlk, ilkinde beş beş berabere kalmıştık. Lan lan. Bas gaza lan. Bas gaza aşkım, bas gaza. Basacağım mı sen gaza? Arkadaşlar gidiyoruz. Hadi ardımıza bıraktık seni de. Yavaş yavaş ol, yavaş ol, yavaş ol. Döndük. Hallettik bu sorunu da. Hallettik, üç iki de yapabiliriz. Öndeyiz çünkü. Eğer daha bir yere çarpmadan gidersek üç iki yaparız. üç üç de yaparız. dört üç bile öne geçeriz ha. Şimdi önde bitirdim ya, avantaj yaptım bak.
Aha da üç iki oldu. Sarı Tofaş iki, siyah Tofaş üç. Çarpmadık. Çarpmadık. Devamız. Devam ke. Devam ke. Sanki bana çok yakın gibi geldi. Hala öne geçememiş. Öne geçememiş. Öndeyiz. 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 Hemen şöyle berabere yapalım. Bir rahatlık çöksün. Bir üstünlük gelsin. Oh. Vallahi sıyırdı. Evet oldu. üç üç. Sarı Tofaş üç. Siyah Tofaş üç. Lan yenileceğim diye düşündüm. Hem de sıfır olarak yenileceğim diye düşündüm. Belki de arkadaşlar sabahleyin video çektim, bozuldu. Onda da üç sıfır geriye düştüm. Belki de devam etseymiş arkadaşlar ama bulamazdım. Çünkü yedinci dakikada üç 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 sıfır oldu. Ve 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 dört üç. Rahat rahat gezelim. Lan onun izleri görünüyor ya burada. Lan çüş yani, ben ama öndeyim yani dört üç. Yani şu an o bir tur geride. Evet. Sarı Tofaş dört, siyah Tofaş üç. Sen git git. Arkadaşlar ya, şu an o eski turu oynuyor. beş üç oldu. Sarı Tofaş beş, siyah Tofaş üç. Sarı Tofaş beş, siyah Tofaş üç. Sarı Tofaş beş, siyah Tofaş üç.
Hadi fark üç yapalım. Rahat rahat gidelim evimize. Ay işte deplasmana avantajla gidelim. üç farklı bir skorla avantajı sağlayalım. Hemen şöyle oldu. altı üç. Sarı Tofaş altı, siyah Tofaş üç. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Saygıyla kalın. İyi kalın. Ailenize kalın. Hoşça kalın.